Kediler için, köpekler için ciğer ve pirinç pişirdim. İkisi de günümüzde pahalı. Ama bunlar temel ihtiyaçlar, beslenme. Eski kuşaklar çıkar telefonunu bakayım diyor. Para biriktirememişsin, ev alamamışsın, araba alamamışsın, ne yaptın? Yedin mi diyor. Nedense bir önceki kuşak yeni nesli hep para tutamamanın sebebi olarak gıdayı görmüş. Günümüzde ise para tutamamanın sebepleri birden fazla. Ne yazık ki. Gıda temel ihtiyacımız. Bu bir devlet politikası olmalı. Çünkü sağlıklı nesillerin, sağlıklı canlıların tek yolu bu. Sağlıklı, dengeli ve yeterli düzeyde beslenme. Buzdolabına sığmayacağı için bu tencere böyle cam bir kaba aldım. Havalar sıcak çünkü. Ve buzdolabına yerleştireceğim. Buradan ihtiyaç oldukça kullanacağım. Gel. Gel buraya. Al bakalım. Al, bu senin değil. Al. Günaydın. Gökyüzü yıldızlı ve berrak. Sana da verelim. Bir kaşık, bir tabak. Al. Al bakalım. Al bakalım. Afiyet olsun. Daha yol üzerinde var ama onlara veremem. Çünkü vaktim kısıtlı. Akşam dinlendiğim için ayağım iyi şu anda. Şişliği indi. Ama uzun süre ayakta kalırsam yine şişiyor. Mesela bu ayağım normal ama diğer ayağım bayağı şiş. Dün mutfağımızda büyük bir temizlik vardı. Bu davlumbazlar kuvvetli kimyasallarla temizlendi. Çünkü mutfakta sürekli yağ oluyor. O sebeple mutfak bir elden geçti. Her şey yıkandı ve fırın küreğimiz de dahil. Şimdi açık havada kurutacağız.
Fesleğen ve tane karabiber. Şimdi yağından arındırıyoruz.
Varsın beşini falan.
Tane karabiberler ve bolognese sos. Ney bu? Noodle. Neyli? Sebzeli. Burada ne var? Bir şey yok. Ne gelecek? Oraya ne gelecek? Ve iş çıkışı. Böğürtlenler çiçek açmış. Pembe pembe. Çok güzel. Bugün terlik aldım. Çünkü diğer terliklerim gitti. Yırtıldı. Doğa çok güzel. Ama işte insan unsuru olunca kirli ya. Hoş değil yani. Böyle yapı artıkları, plastik ürünler. Al meyve suyunu içtik, attık. Gratis'e gittik, attık. Yazık ya gerçekten. Poşet istemiyorum demek bu kadar zor olmamalı. Al şöyle bir tane kağıt torba ya da ne bileyim evden götür. İlginç işte. Ay. Ayağım biraz acıyor ama mecburen yürümek zorundayım. Çünkü hareketsiz kalınca sanki daha çok acıyacakmış gibi bir his var içimde. Çalışıyor olmak ve izinli olmak muhteşem bir duygu. Çünkü izinsiz çalışan arkadaşlar var. Birçoğu bu durumdan mutlu. Çünkü çift yövmiye alıyorlar izinsiz çalıştıklarında. Ancak ben bunun pek de faydalı bir teknik olduğunu düşünmüyorum. Ve sokak kedimiz burada konaklıyor. Balkona mama koyduğumuz için olabilir. İşte etrafa su koyduğumuz için olabilir. Ama burayı çok seviyor. Devamlı burada yatıyor. Çamaşırları da serdim. Açık havada kuruyan çamaşırlar bir başka oluyor. Temizlik hissini daha çok yansıtıyor bence.